Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abone olana abone olurum kampanyasını arkadaşlar başlatıyorum. Arkadaşlar bu arkadaşlar ilk başta sizin bana arkadaşlar bunu olmanız arkadaşlar lazım. Abone olmanız lazım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar like atmanız önemli. Sonradan o alta da oldum sen de ol şeklinde arkadaşlar deyiniz. Arkadaşlar ben de size abone arkadaşlar olurum. Hem ikimiz de karda arkadaşlar oluruz. Arkadaşlar abone olana abone olurum arkadaşlar. Lütfen abone olur. Lütfen. Lütfen. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna arkadaşlar geldik. Videomu beğendiyseniz like atın, yorum atın, abone olmayı unutmayın. Bye bye.